Evet, onay aşamasını geçtik. Bundan sonraki süreçte uygulamanın kullanımını anlatacağım size. Gördüğünüz gibi 3 tane aşağıda menü görüyorsunuz. Burası ana sayfa. Ana sayfada popüler yayıncılar. Yukarıda banner'da etkinlikler hakkında bilgi alabiliyorsunuz ki etkinlikler çok önemli. Çünkü etkinlik demek haftalık 100 dolar, 50 dolar, 30 dolar sıralamanıza göre ekstra kazanç anlamına geliyor. Lütfen etkinlikleri atlamayın. Burası da günlük, haftalık yayıncılarımız ne kazanıyorlar? Çok şeffaf. Gördüğünüz gibi bugün 85 dolar kazanmış bir yayıncımız. Bunun gibi haftalık baktığınızda da 300 dolar, 400 dolar, 500 ki şu an haftanın ortasında bile değiliz. Bu açıdan baktığınızda gerçekten bu kazançlara erişmeniz mümkün. Tabii ki siz ne kadarını kazanacaksınız artık o sizin çalışma saatinize ve çalışma azminize bağlı. Şimdi aşağıda 3 tane buton var. Buralar çok önemli. Uygulama detaylı gibi gözükse de aslında çok basit. Online ol butonuna basıp çalışmaya başlıyorsunuz. Sağdaki cüzdan sizin maaş cüzdanınıza gidiyor. Haftalık, günlük puanlarınız nereden gelmiş, ne kazanmışsınız hepsini oradan görebiliyorsunuz. Soldaki de görevlere götürüyor. Profile gelelim. Profilde birçok şey aslında sizin işinize yaramayacak. Yani gerek yok onları bilmenize. Gelir raporunu bilin. Gelir raporu bizim dediğim gibi günlük gördüğümüz, haftalık ne kazandığımızı gördüğümüz kısımdır. Burada haftalık puan geliri detaylarına girebilirsiniz. Haftalık yayın verileri, canlı yayın yapıyorsunuz. Hepsini görürsünüz. Günlük ne kazandınız ve bu puanlar nereden geldi? Görevden, etkinlikten, mesajdan, canlı yayından, hediyelerden, eşleşmelerden hepsi burada yazıyor. Gelir raporu bu yüzden çok önemli. Düzeyim kısmı önemli çünkü seviye 6 olmanız çok önemli. Seviye 6 olan yayıncılarımız uygulamada en çok kazanan yayıncılar oluyor. Seviye 6 nasıl olursunuz? Onu zaten bu sayfadan inceleyebilirsiniz. Kolay, zor değil, onu söyleyebilirim. Zaten uygulamamızda seviye 4, 5, 6 büyük çoğunluğu bu oluşturuyor. 1, 2, 3 yok denecek kadar az. Bunun haricinde menüde birçok fazla şey görüyorsunuz. Yani davet ödülü, PK aşaması, kimlik işareti, ürün mağazası, bunlarla hiç işiniz yok. Dediğim gibi imaj doğrulama zaten yaptınız. Eğitim, kredi puanı bunlar da önemli değil. Önemli olan ana sayfayı bilmeniz, mesajlaşma. İkinci sekme zaten, üçüncüsü de profilinize götürüyor. Burası önemli. Görev ödüllerini zaten ayrıca anlatacağım. O yüzden şu an ona değinmiyorum. Konuşma ücretim kısmından da dakikada ne kadar kazanmak istiyorsunuz bunu ayarlayabiliyorsunuz. Bu sizin seviyenizle orantılı bir şey. Uygulamamızda dediğim gibi 5 dakikada 1 dolar, yani 200 puan, 1000 puan 1 dolar. O yüzden 5 dakikada 1 dolar, 4 dakikada 1 dolar, 3,5 dakikada 1 dolar kazanılabiliyor. Buradan da yine fotoğraflarınızı ekleyebilirsiniz, bilgilerinizi değiştirebilirsiniz, adınızı vesaire değiştirebiliyorsunuz.
Mesajlaşma kısmında anlatılacak bir şey yok. Kullanıcıların mesajlarına oradan cevap verebiliyorsunuz. Online ol butonuna tıkladığınızda da başlıyor. Şimdi online ol butonuna tıkladığınızda maç araması kısmı var. Maç aramasının özelliği şu. 50 saniyeye ulaştığında maç araması, eşleşme yani kısacası 10 puan kazanırsınız. 60 saniyenin üzerinde de 100 puan bölü dakikada kazanırsınız. Eşleşme geldiyse. Eşleşmelerin amacı sonrasında sizi o kişiyle görüntülü görüşme yapmaya yöneltmektir. Eşleşmeden sürekli ilerlemeyin. Yani o kişiyi kendinize bağladıktan sonra video görüşmesine yönlendirmek en doğrusu olacaktır. Açıkçası bu. Bununla beraber yeni başlayanlar bazen bu kısımda çok vakit geçirebiliyor. Vaktiniz bolsa kesinlikle boş durmaktansa bu kısma yönelmenizi tavsiye edebilirim. Video görüşme puanın yanında bir P işareti var. Ona tıkladığınızda haftada bir kez puanınızı değiştirebiliyorsunuz. 300'den 250'ye çekebilirsiniz. Değişiklik olsun, deneyim diyebilirsiniz. 200'e çekebilirsiniz. Bu tamamen size bağlı ama dediğim gibi bir kez değişiklik yapabiliyorsunuz. Canlı yayına geçmek kısmı da adından da anlaşıldığı üzere zaten canlı yayın butonuna tıkladığınızda artık oradan da canlı yayına geçip yayın yapabiliyorsunuz. Maç araması kısmı üzerine çok durmayacağım. İsteyen iki türlü de deneyin. Maç araması kapalı da deneyin. Maç araması işaretliyken de deneyin. İkisini de deneyin. Kendiniz burada bir karar verin. Sağdaki buton ise filtreleri değiştireceğiniz yer. Görevler kısmı çok önemli. Görevlerde haftalık görevler, günlük görevler görüyorsunuz. Ne zaman sona erdiğini görüyorsunuz. Bakın 4 gün kalmış. Günlükte de 1 saat 15 dakika kalmış. Şimdi haftalık görevler çok önemli. Neden? Görüntülü görüşme yapan arkadaşlarımız 3 dakika 1 dolar diyoruz ama %40 bonus olduğunu da vurgulamamız gerekiyor haftalık. 4 dolar kazanan bir yayıncı 1,5 dolar bonus, 7,5 dolar kazanan yayıncı 1.2 daha alır, 1500'e ek yani 1,5 dolara ek. 15.000 puan yapan yani 15 dolar kazanan yayıncımız 3 dolar daha kazanıyor. 40.000 yani 40 dolar kazanan yayıncımız 11 dolar daha bonus alıyor. 100.000'e ulaştığınızda da 26.4 dolar daha alıyorsunuz. Bunları da topladığınızda zaten %40'ı da geçtiğini kendiniz görebilirsiniz. Bu ne demek? Uygulama diyor ki 100 dolar sen kazan, 40 dolar da ben veriyorum. O yüzden %40 bonus diyoruz, burası bu şekilde. Günlük görevlerde de eşleşen birebir bir kullanıcıdan birebir puanı al diyor. Yani bir dakikanın üzerine uzat o görüşmeyi demek. Onu da yaptığınızda 150, 200, 250, 300 ekstra puanlar almaya devam ediyorsunuz. İkinci görev, günlük görev, bu ikili bir görev. Yani ikisini de yapmanız gerekiyor. 99 kez ücretsiz arama ya da 55 saniye üstü eşleşme yap diyor. Ve 2500 puan topla diyor. Görevin toplamı bu. Bunu yaptığınızda da 600 puan alıyorsunuz. Bir de canlı yayın görevlerimiz var. Canlı yayın görevleri de 5 aktif gün, 10 saat ve 10.000 puan canlı yayından kazan diyor. 10 dolar sen kazan diyor uygulama Türkçesi, 15 dolar da ben vereyim.
Yine aynı şekilde sen 30 dolar kazan diyor. Bir 30 dolar daha vereyim diyor. Çünkü 15'i aldın zaten. Bir de 30 alıyorsun. 30 dolar kazanan yayıncı 45 dolar bonus almış oluyor. Toplam 75 dolar kazanmış oluyor. Bitiyor mu? Bitmiyor. Tabii ki siz yaptıkça, siz kazandıkça sadece 30 dolarla bitmez. Yani 50 dolar kazanan da var, 100 dolar da kazanan var, 300 dolar da kazanan var. Haliyle 100 dolar kazanan da bir 26 dolar daha alıyor. Ondan öncesinde 29'u almış oluyor. Ondan öncesinde bir 30 daha almıştı. Ondan önce bir 30 daha almıştı gibi. Bunların hepsi toplanarak hafta sonu size güzel bir komisyon olarak geliyor. Yüzde de bitmiyor bu arada. Devamı var canlı yayın seviyelerinin. Burası da gerçekten büyük bir kazanç kaynağı. Bunun haricinde uygulama zor mu basit mi konusunda bakın uygulama bu kadar. Uygulamayı kısaltmaya kalksam ben detaylı anlatıyorum. 2 dakikada anlatmak bile zor. Daha da kısa sürer yani. Online gir, hesabına gir, güzel bir profil oluştur. Profile fotoğraf ekleme kısmını göstermiştim. Oradan kendine bir biyografi yaz, sesli mesaj oluştur. Kullanıcı adını güzel seç, emojiler kullan ve sonrasında da online ol butonuna basıp çalış. Mesajlar geldikçe onlara hızlı dönüş yap. Mesajları görüntülü görüşmeye çevirmeye çalış. Bunları yapan herkes para kazanır. Gelir raporu kısmında bir de maaş cüzdanından giriyorsunuz. IBAN ya da Papara bilginizi oraya ekliyorsunuz. Sonrasında da istediğiniz zaman çekim yapıyorsunuz. Hesabınızda 10 dolara ulaştığınızda ister bir günde ulaşın ister bir yılda ulaşın. Para silinmesi olmadığı için istediğiniz zaman hesabınızdan paranızı çekebiliyorsunuz. Burası bir cüzdan, size ait bir cüzdan. Bu cüzdandan dediğim gibi istediğiniz zaman istediğiniz tutara ulaştığınızda çekebiliyorsunuz. 10 doların üstü olmak şartıyla. Kimi yayıncımız 500 dolar olmasını bekliyor, kimi 100 dolar olmasını bekliyor, kimisi 10 dolar olduğunda çekiyor. Burada karar tamamen size ait. İstediğiniz zaman belirttiğim yöntemlerle çekim yapabiliyorsunuz. O zaman bol kazançlar.